Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya girmeden önce kapakta görmüşsünüzdür zaten. Türkçe'de 39 doğru 1 yanlış nasıl yaptım? Hatta şuraya da şöyle yazalım. 39 doğru 1 yanlış. Evet, bunu nasıl yaptım? Bununla alakalı size çok basit ve en detaylı şekilde kısa bir video ile hemen bahsedeceğim ve size de aslında önerdiklerimi söyleyeceğim. Şimdi başlayalım hemen. Buraya küçük bir hesaplama diye bir bölüm ayırdım. Hatta gerekirse şunu şöyle şuradan bir ayıralım. Bu küçük hesaplama diye ayırdığım bölümü şu şekilde size açıklamak istiyorum. Her gün, mutlaka her gün paragraf çözmek şartıyla bu neti elde ettim. Benim zaten çalışmaya başlamadan önce kafamda yaptığım plan aynen buydu. Dedim ki ben sınavda zaten bakın 30 soru civarı sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam geliyor, değil mi? Sözcükte anlam basit, 1-2 soru geliyor. Cümlede anlam yine o şekilde. Ağırlıklı olan kısım paragraftan geliyor. Yaklaşık 20 soru civarı paragraf geliyor. Fakat ben her gün yine de 25 soru paragraf çözüyordum. Her gün dedim işte sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam var. Sözcükte anlamdan birazcık az soru geliyor. İşte cümlede anlamdan da çok soru gelmiyor. Büyük kısım paragraftan geliyor dedim. 25 soru ben paragraf çözeyim diye bir kendime şöyle şart koydum. Ben yaklaşık olarak ders çalışmaya başladığımda Temmuz'un sonu falandı. O yüzden şu an Ağustos ayındayız. Sizin de artık Ağustos'un en kötü birinden itibaren paragraf çözdüğünüzü inşallah varsayıyorum. Ve diyorum ki Ağustos ayını işin içine katıyorum. Mayıs'ın sonuna kadar toplamda elimizde 10 ay var. Bir kere 10 ay kaç gün yapıyor bir bakalım. 10 çarpı 30'dan 10 ay 300 gün yapıyor. Çok fazla. 300 gün. Yani bu daha şimdiden stres olanlar, çözemiyorum, edemiyorum diyenler lütfen bir sakinleşsin. 300 gün var. Çok fazla daha. Şuraya bir sıfır koymayı unutmuşum. Pardon. 300 gün dedik. Günde 25 soru çözüyorsak eğer 7500 soru yapar. 7500 soru ya ne demek? Çok fazla. Sadece paragraf için konuşuyorum arkadaşlar. Her gün 25 soru çözerseniz üniversite sınavına girene kadar neredeyse 7500 soru çözmüş olacaksınız. Peki ben bu hesaplamaya denemeleri dahil ediyor muyum? Evet. Denemeleri dahil olarak düşünebiliriz diye de buraya yazdım. Yani kastım şu. Ben her gün 25 soru civarı çözüyorum dedim ya size. TYT denemesi çözdüğümde ya da sadece paragraf Paragraf denemesi çözdüğümde veya Türkçe denemesi, biliyorsunuz buna dil bilgisi de dahil oluyor. Türkçe denemesi çözdüğüm günlerde ayrıyetten 25 soru bir daha paragraf çözmüyordum. Zaten bunların içinde paragraf 25-30 soru civarı olduğu için bunları yine o gün çözdüm diye kabul ediyordum. Hani siz de yine Tuana ayrıyetten TYT denemesi çözünce bir de paragrafı çözeceğim bir daha diye sorarsanız bence bu kadar da abartmaya gerek yok. Dedik ki böyle böyle iyi güzel Tuana anlatıyorsun. Sen neredeyse işte 8-9 bin tane, 8 bin 9 bin belki de o kadar paragraf sorusu çözdüm. Bu hesaplamaya göre. Bir de Haziran ayı var çünkü. Bu kadar soru çözdük. Peki bu kadar soruyu çözdün de bu sorularda şu neti nasıl yaptın? Özellikle paragraf, bakın diyorum 30'a yakın anlam sorusu çıkıyor. Bunu nasıl yaptım? Şimdi size onu anlatacağım. Şuraya bir yer koydum. Dedim ki önemli dedim. Neden biliyor musunuz? Herkesin yaptığı yanlış. Mesajlar alıyorum. Bana diyorlar ki Tuana ben şu kadar şu kadar paragraf sorusu çözüyorum ama hala şu kadar net yapıyorum. Önemli olan şeyi size söyleyeyim. 10.000 soru da çözebilirsiniz. 2000 olacak bu, pardon. Hiçbir şey doğru yazmamışım. 2000 soru da çözebilirsiniz. Planı yanlış yaptığınız sürece bu 10.000 sorunun da 2000 sorunun da size hiçbir yararı olmaz. Burada önemli olan planlamanızı düzgün yapmanız. Adım adım ilerlemeniz gerekiyor. Peki bu adım adım ilerlemek nasıl oluyor? Şimdi size onu göstereceğim. Bakın bu bir paragraf kitabı. Herhangi bir paragraf kitabı, yani özellikle şu kitabı alın bu kitabı alın kesinlikle demiyorum ama alacağınız kitabın, ben her zaman bu şekilde yaptım. Alacağım kitabın böyle bölüm bölüm olmasına çok dikkat ettim. Burada birinci ünitede paragrafta anlatımı sadece soruları var. İkinci bölümde paragrafta konu ve ana düşünce. Sonra yardımcı düşünce. Sonra paragrafın yapısı. Bir de burada kişi özellikleri, paragrafı parçalara bölerek anlama ve yeni nesil anlam testleri demiş. Bir de en son burada paragraf denemesi var. Yani sizin alacağınız kitapların, sizi özellikle başarıya götürecek olan kitapların içeriğinin böyle bölüm bölüm olmasına dikkat edin. Burada paragrafta anlatım demiş. Paragrafta anlatımdan bu kitapta bakın şu kadar soru var. Yani şöyle bu kadar soru var. Bayağı bir soru var bu kitapta paragrafta anlatımdan. Aynı şekilde paragrafta konu ve ana düşünceden yaklaşık olarak yine burada böyle bayağı bir soru var. Size söylemeye çalıştığım şey, aldığınız kitapta mesela paragrafta konu kaç soru verilmiş? Böyle bazı kitaplarda başta böyle 3 tane örnek soru veriyor. Ondan sonra hemen karma testlere geçiyor. 3 tane böyle 5 tane örnek soru olan değil. Böyle bol bol soru olan bir bölümden belki 100 tane soru olacak. İşte başka bir bölümden 100 tane soru olacak. En sonda böyle paragraf denemeleri olan karışık, yani sonda karışık testi olan bir kitap almanızı öneriyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? İşte söyledim ya, ilk konumuz neymiş mesela bu kitapta? Paragrafta anlatım.
Paragrafta anlatım benim birinci konum. Geldim, testi çözdüm. Devam ediyorum. 25 soru dedim ya günlük. Burada kaç soru var? 12. Bir soru, bir test daha çözersek eğer 12, 12, 24. Ya illa 25'e tamamlamak zorunda değilsiniz. 24 tane soru böyle çözdüm. Ondan sonra yanlışlarımı kontrol edeceğim. Kitaplarınızı özellikle QR kodlu ya da işte böyle video anlatımlı falan almaya dikkat edin. Çünkü çözdükten sonra yanlışlarınızı kontrol edeceksiniz. Veya da hani bir öğretmeniniz varsa öğretmeninize sormanızı yine de tavsiye ediyorum. Paragrafta anlatımdan her gün bu şekilde 25 soru çözdüm. Detaylı bir şekilde yanlışlarımı kontrol ettim. Paragrafta anlatım bölümünü mesela bitirdim diyelim. Bir hafta sürdü, bitirdim. Benim bu konuyla ilgili kafamda soru işareti kaldı mı arkadaşlar? Benim için bu önemli. Çünkü üniversite sınavında bakın paragrafta konu, ana düşünce ayrı geliyor. Yardımcı düşünce ayrı geliyor. Paragrafın yapısından ayrı birkaç tane soru geliyor. Kişi özellikleri yine geliyor. Paragrafı parçaya bölme. Bu yeni nesil dediğimiz bazı sorular var. Yine Türkçe'de de var onlardan. Bunların hepsinden böyle üçer tane, belki beşer tane ama böyle bölüm bölüm sorular geliyor. O yüzden bütün bölümleri kendi içinde anlamanız ve hepsinin böyle çözülüş şekillerine adapte olmanız gerekiyor. Mesela paragrafta yardımcı düşünce herkesin çok zorlandığı sorular oluyor genelde. Paragrafta yardımcı düşünce sorusu işte bu, aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Çünkü bazen ÖSYM, ki bu sene de aynısı oldu, şıkları birbirine o kadar yakın veriyor ki burada bunları bulmakta çok zorlanıyoruz. Özellikle bu tarz sorularda yani nasıl bakacağınızı soruya, nasıl şıkları burada arayacağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Her çıkan yanlışınızı tek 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 kontrol edeceksiniz. Video anlatımlardan dinleyeceksiniz. Başka arkadaşlarınız varsa çözebilen onlara soracaksınız. Öğretmenlerinize soracaksınız. Yani ben yapamıyorum, edemiyorum diye kenara çekilmemeniz lazım. Bakın başından beri söylüyorum. Bölüm bölüm gittik. İşte paragrafta anlatımı çalıştım. İyice öğrendim. Yanlışlarım artık azaldı. Geçiyorum paragrafta konu ana düşünceye. Çalıştım. İyice bütün sorularını çözdüm. Yanlışlarımı kontrol ettim. Almam gereken not varsa aldım. Burayı bitirdim. Geçiyorum paragrafta yardımcı düşünceye. Böyle tek tek bütün bölümleri iyice detaylı bir şekilde çalışıyoruz. Ben bu şekilde yaptım. Çünkü sınavda hepsinden soru geliyor. Hani böyle ben direkt gitsem bir tane paragraf denemesi açsam, çözsem. Ya bu sorunun nasıl çözüleceğini bir kere ben bilmiyorum ki. Bu soru mesela diyor betimleme diyor, tanık gösterme diyor. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Nasıl çözeceğim bir anda? Çözemem. Benim önce bu konu, yani bu soru hangi konu başlığına aitse bu konu başlığıyla alakalı belki 100-200 tane soru çözmem lazım ki ben ondan sonra deneme çözmeye geçebilirim. Çoğu kişinin yaptığı hata böyle Direkt paragraf denemesiyle başlıyorlar. Direkt, direkt böyle TYT denemesiyle başlıyorlar. Ondan sonra yapamıyorlar. Bizim geçen dönem benim paylaştığım videolarda ben yine bu şeyden bahsettim. Çünkü ben bu şekilde başarıya ulaştım. Bakın ben ilk girdiğim TYT denememde 5-10 tane falan zor işaretledim paragraftan. Çünkü gerçekten leş gibi yapıyordum. Yani en kaba tabiriyle beceremiyordum ya. Hiç beceremiyordum paragrafı. Ama sonra gittim gerçek sınavda 39 doğru bir yanlış yaptım. Bunu nasıl yaptım ben? Dedim ki bu sınavda farklı çeşit bir sürü tip soru var. Benim bu tipleri tek tek öğrenmem lazım. Tip, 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 tip çalıştım. Ondan sonra baktım bütün tiplerden artık soruları yapabiliyorum. Yanlışlarımı kontrol ettim. İşte nasıl bakmam gerekiyor şıklara, onları öğrendim. Ve sonra gittim bol bol deneme çözmeye başladım. Her gün size dediğim gibi 25-30 soru civarı sürekli her gün her gün her gün çözdüm ve bu şekilde hem hızlandım hem de hiç yanlış çıkarmamaya başladım. Burada püf nokta ve herkesin en çok merak ettiği şey nasıl bu kadar iyi yapabiliyorsun paragrafta? İşte bu kadar, bu şekilde iyi yapabiliyorum. Benim herkese önerdiğim yöntem bu. Geçen sene benim önerdiğim, özellikle bir de böyle WhatsApp'tan falan birlikte konuşup takip ettiğim birkaç kişi vardı. Hepsinin paragraf netleri çok yükseldi. Birkaç tanesi de sınavda çok iyi yapmış. Tamamına yakınını doğru yapan kişiler var. Bana hep böyle geri dönüşlerle geldiler. Çok mutlu oldum. Çünkü hani mantıklı olmamız lazım. Adım adım gideceğiz. Böyle iyice oturtacağız. Yanlışlarımızı kontrol edeceğiz. Ondan sonra denemeye geçince yine kötü yapacaksınız. Bakın söylüyorum. İlk denemenizde bir anda ben her şeyi tek tek çalıştım, benim harika yapmam lazım diye düşünmeyin. Çünkü deneme her zaman zordur. Bir tık daha zordur. Buradaki sorular kolaydır. Denemeler zordur. Denemede belki atıyorum 30 soruda 20'ye 10 yapacaksın ilk denemende. Çok normal. Hiç üzülme, mutlu ol. Neden biliyor musun? Çünkü yanlışların senin yol göstericindir. Sana yol gösterecek ve sen yanlışlarını kontrol edeceksin. Ondan sonraki denemene bakacaksın. Sen bunu 21'e 9 yapabildin. Bu çok önemli. Sonra sen bunu 22'ye 8 yapacaksın. Yavaş yavaş. Sonra sen bunu 23'e 7 yapacaksın. Böyle yavaş yavaş doğrularını arttırırken yanlışlarını azaltacaksın. Ama bunu nasıl yapacaksın? Sabredeceksin. Sabır burada çok önemli. Bu kadar basit. Sadece uygulamaya koymanız gerekiyor ve videonun başında söylediğim gibi her gün çözmeniz gerekiyor. Her gün çözmeden başarıya ulaşmanız çok zor. Tabii ki hasta olursun, işin olur, oraya gidersin, buraya gidersin. Bir iki gün çözemezsin. Ama böyle bir hafta arayla paragraf çözülmez. Sen evde doğru yaparsın, evde hızlı yaparsın ama ÖSYM'nin sorduğu soruları sınavda kesinlikle yapamazsın. Bakın zor geliyor sorular. Bu sene de gördük. Herkes patladı. Herkes evde iyi yapıyorum, öyle yapıyorum, böyle yapıyorum diyordu.
Benim çok uyardığım insanlar vardı. Bak her gün çöz, her gün çöz, her gün çöz diyordum. Sınava girdi, yapamadı. İşte Tuana haklıymışsın. Benim haklı olmam önemli değil. Sizin sınavda başarılı olmanız önemli. O yüzden lütfen bu insanların yaptıklarından, çevrenizde gördüklerinizden ve benim, diğer YouTuber'ların, işte öğretmenlerinizin söylediklerinden lütfen ders alın ve mutlaka her gün ya da en kötü haftanın bir 5 günü falan paragraf çözün. Lütfen çözün. Bu şekilde size başarı gelir. Bu şekilde yapmanız gerekiyor. Bir anda gidip kimse şöyle pat diye bir tane paragraf denemesi çözemez. Ben de böyle yapıyordum başta. Olmuyordu. Yarı yarıya falan çıkıyordu. Yarısı yanlış, yarısı doğru çıkıyordu. Yarısı yanlış çıktıktan sonra zaten bir de netlerin gidiyor. Doğrular, yanlışlar doğruları götürüyor. Senin elinde kalıyor 10 net. 10 net kimsenin işine yaramaz açıkçası. O yüzden lütfen dediğim gibi yapın. Evet, size söylemek istediklerim videoda bunlardı. Umarım böyle yazarak da göstererek de detaylı ve açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Özellikle de sorularınızı, bakın bu videoda anlattıklarımdan anlamadıklarınız, kafanıza takılanlar varsa sorularınızı kesinlikle bekliyorum. Çekmemi istediğiniz videoları lütfen bana öneri olarak yorumlarda belirtin. Tekrardan görüşmek üzere.